Yetiştim değil mi? Ay hadi. Ay, ya yapmış. Seten. Ay çok şükür.
Güzel olmuş.
Bence şu.
Buldum, koşun.
Setenay.
Annem.
Ne yapıyorsun prensesim? Niçin yaptın böyle bir şey kendine ya?
Biraz değişiklik istedim.
E yavrum fön çektirseydin. Bebeğim benim bu illet Beyoncé'ye bile yakışmadı. Sen ne yaptın ya? Çabuk Güneş çabuk. Tamam elimden geleni yapıyorum. Kurtaracağız seni, hiç merak etme.
Boya da hazır.
Hah bir de bu saça boya mı yapılacak? Hem de açıcılı falan. Tebrik ederim.
Arkadaşım, arkadaşım sen insan mısın ya? Perma üstüne açıcılı boya olur mu ya? Senin Allah'ın yok mu? Çekil şuradan gözüm görmesin vicdansız.
Ya yeter ya. Ya ben sadece bir değişiklik istedim. Eski Setenay'dan kurtulmak istedim. O, o ezik, eziği görmek istemiyorum aynada. O Emre'ye iki defa şans veren Setenay'ı görmek istemiyorum.
Yok bu saç yıkanmadan olmaz, kalk çabuk.
Kalk Vallahi teşekkür edeceksin sonra bize, vallahi bak.
Gel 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 gel. Şey, hemen bu saçı yıkayabilir miyiz? Ne yaptın sen ya? Seri olalım, seri yandı kafa.
Kızlar iyi ki geldiniz ya. Yoksa saçım ellerimde kalacaktı.
Sen öyle de güzel olurdun. Setenay, biz bugün ne yaptık biliyor musun?
Ne yaptınız?
Aşkım biz bugün bankaya gittik ve Emre'yi herkesin içinde rezil rüsva ettik. Böyle tüküre tüküre suratına.
Ağzınızdan bal damlıyor. Canlarım benim ya.
Aslında sana söylemeyecektik. Dedik ki zaten kolay atlatıyor, hatırlatmayalım. Ama...
Ama kolay atlatılmıyor.
Öldürmüyor da. Yani öldürmüyordur. Ben Emre'den öncesini pek hatırlamıyorum da.
Öldürmüyor prensesim, kesin bilgi.
Senin ojelerini seçtim.
Ben bayıldım.
Evet, hala gülebiliyorduk. En kötüsünü atlattığımızı düşünüyorduk. Daha kötü ne olabilirdi ki?
Ya kızlar, hani Meryem bana Alaz'a güvenme demişti ya.
Hı.
Gene mi aynı konudayız?
Hayır değil. Belki de Meryem yanılıyor. Ben bu sefer Alaz'a güvenmeyi seçtim ama tamamen kendimi bırakmadım. Şöyle minicik, azıcık güvendim. İyi yapmışım değil mi?
Hiç de iyi yapmamıştı.
Harika.
Hoş geldin.
Babanın öldüğü gün İsviçre'deydim demiştin. Doğru muydu?